Evet arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan kanalımıza. Biz bir kuars taşımızı kırdık ve içine bakıyoruz. Şu an sizinle beraber inceleyelim. Evet, içindeki yoğun sarılığı görüyor musunuz arkadaşlar? Kuars taşlarımızdaki altın birikimlerini ve şöyle üst tarafta görüyor musunuz? Noktalar var. Evet, orada ufak tefek üç beş parça altınımız var. Gözle görülen ve bu sarılıkları da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, biz bu taşımızı nitrit asitle güzelce bir dinlendireceğiz, bakacağız. İçinde altınımız var mı yok mu, ama yoğun bir sarılık altın olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomu beğenirseniz sağ alt köşeden abone olursanız arkadaşlar sevinirim. Evet, hala incelemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, hemen yukarıdakileri görüyorsunuz. Dikkatlice bakarsanız. Evet, bol bol sarılar arkadaşlar. Herkese bol bol sarılar arkadaşlar. Taşlardan ve elektronik parçalardan altın çıkartabiliyorsunuz asit yardımıyla. Bu da diğer parçamız arkadaşlar. Bu da aynı şekilde hemen üst tarafta arkadaşlar. Gölgede kaldığına rağmen orada iki tane ufak altın parçamız var arkadaşlar. Parlıyor, görüyorsunuz. Evet, çok güzel gerçekten. Evet, bu şekilde kuars taşlarımızdan altın çıkartabiliyorsunuz arkadaşlar.